Evet. Bahçemizin keresteleri alındı. 7 metre boy, 7 metre en kare şeklinde olacak. Kerestelerimiz hazır. Yarın kalıp işi biter inşallah. Kare şeklinde olacak ve taş. Evet Deniz Hanım.
Evet.
Evimizin kalıplarını yapıyoruz.
Evet.
7'ye 7, 7, 7 boy 7 ön kare şeklinde temel yapımı yaklaşık 30 santim derinliğinde temel atacağız. Bugün yarın kalıp ve taş dizimi biter. Muhtemelen 2 gün sonra da beton atarız. Deniz Hanım. Taş duvarı da örüyor mu? He.
Bana bir masal anlat baba, içinde hüzün olmadan. Mutlu sonla bitsin olur mu gözlerim dolmadan? Şu hayatta her şeyi ben fark ediyorum sonradan. Ve hiçbir şey gerçek değil ki, hepsi yalan kolpadan. Senden geriye kalan birkaç fotoğraf ve telefondu. Giderken düşünmedin mi bak oğlun da telef oldu. Umutlarım kuş gibiydi, çırpınırken yere kondu. Öyle böyle yaşıyoruz işte, ikinci sene doldu. Hanginiz anlayabilir ki yaşadığım bu anı? Haddi hesabı yok sana okuduğum duanın. Elimden gelen bir şey yok, alkolün de etkisiyle günden güne.